gençler selamünaleyküm, aleyküm ne yapıyoruz bakalım. Aa şişt, bak. Sap Pırıl pırıl parlayan tam altın güneşten kopmuşçasına geliyor buraya bak. En son ne zaman gördün acaba? Kesin sünnetinde falandır ha. Arkadaşlar diyorum ki, mahallede böyle boş boş oturmayalım. Kahvede boş günümüz geçiyor zaten. Gelin, ayda bir altın günü yapalım. Ne dersiniz? Bu ay benden başlasın çünkü altın gününün fikir babası benim. Ne dersiniz? Sonra da purrayla sıra kimdeyse onu çekeriz ve buluruz. Ne dersiniz? Ha? Ya Allah aşkına Cuma hasta, bu mahallede senin ipinle kuyuya inecek... ...bir Allah'ın kulu var mı ya? Bir de altın günü falan diyorsun. Sen o altınları alır kaçarsın be. Aa, seni çağırır oldu mu altın gününe hemen zıplıyorsun oradan bakalım. Oh, Kazım Bey, sizin de arkadaşınıza laf sokuluyor burada. Sizi hiç kollamıyorsunuz. Bugüne kadar ne yamuğumu gördünüz benim bakam ha? Söyleyin. Adlan oradan. Bak geometride yamuk neyse, mahallede de cuma aynı şey. Bugüne kadar biz senin bir iyiliğini gördük mü? Ha? Nereden gördük mü lan sen söyle. Vallahi Kazım biraz düşünmem lazım. Yani çok zaman geçti tabii. Belki, belki bir tane çıkar ama. Kazım düşünmem lazım. <laughs> Allah belanı versin be. Bugüne kadar bu kahveden içeriği tam altında giren oldu mu? Çeyrek altında bile kapının önünden geçen olmadı. Sen niye anlatıyorsun kime? Ver bakayım sen şunu. Sahte mi değil mi bu bakayım? Hayatta vermem. Hayatta vermem bu benim altınım. Nasıl hayatta vermesin? Bende ki, bende ki. Lan ne soran aldın var bunu? Bak oğlum rahmetli Bruzli'nin eli geçti bana. Altın gibi değerli maddeleri hayatta kaçırmam haberin olsun. Bir bakayım bakayım, sahte mi değil mi? Sahte lan bu demiştim ben sana. Harbiden sahte. Ne? Nasıl sahte? Olur mu sa Sahte olamaz. O sahte olamayacak kadar gerçek. Oğlum o benim, o benim mirasım ya. Miras kaldı o bana. Vallahi ben kadife kesilerin içinde onu saklıyorum. Dedemin dedesinin dedesinden kalma o sahte olamaz Hadi lan oradan mirasmış. Oğlum sizin sülalede herkes senin gibiyse anca borç bırakırsınız birbirinize siz. <laughs> Hadi oradan be. Sülaleme dil uzatanın yerini kopartırım haberiniz olsun. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz be? Ben Arnavut Ali'nin torunuyum. Arnavut Ali... ...nasıl bir insandı o biliyor musun? Siz onu böyle yüz metreden görseniz kaçacak deli arardınız yani. Öyle bir adam. Al lan al, madde bas al. Ya aslında altın günü değil de sahtekarlık günü mü yapsak? Bir kişi, ayda bir herkesi tokatlasın. Nasıl fikir ama? <laughs> Sahte falan değil bu altın tamam mı? Sahte falan değil. Ben dedemin dedesinin dedesinden galiba Ben Arnavut Ali'nin torunuyum. Kimi, siz kimsiniz? Ne oluyor ya? Hmm. Ha, yedik canım yedik hadi. Saatlerim bu gerçekten ya. Ulan bunak karı kazıkladı beni galiba. Ben nasıl düştüm o tufaya arkadaşım ya. Benim bu parayı bir yerden çıkarmam lazım. O 50 lirayı bir yerden çıkarmam lazım ki moral motivasyonum artsın benim be. Selamun aleyküm Hakan be sana şey lazım mı? Altın falan ha. Bak önümüz yaz. Akrabaların falan böyle bir düğünüm, nişanı bir şey var mı ha takacağım? Var da bizimkilerde altın alacak para var mı? Onu bilemem yani. Ben şahsen damada bahis kuponu, gene de indirim kuponu takan adamım yani. Sahte altın takacağım mı oğlum? Şimdi moda bu. Vallahi Emin önünde bunun dükkanları var. Sahte altın satan dükkanlar. Sahteler asırlarını yaşatır zaten. Oğlum al ben sana bir tane vereyim istersen kral gibi şekil yaparsın. Ne dersin ha? İster geline takarsın, ister bir arkadaşını kandırırsın. Üç kağıda getirirsin. Komşu fiyatı elli kağıda bırakırım bunu sana. Cuma çık bak bakayım dükkanın önünde ne yazıyor? Bu dükkan kim? O altını senden elli liraya alırım. Ustama da yüz liraya aldım sahte çıkılırım. Bak bir de yemin ederim o zaman ne oluyor sen düşün. Ne yapıyorsun sen be? Ya? Ne yapıyorsun sen? Aa, kimse iyilik de yaramıyor be. Ben sana 50 liraya bir milyonluk şekil vaat ediyorum. Sen gizliden gizliye beni tehdit ediyorsun. Öyle mi Yemem ben bu numaralara? İşin düştüğünde gelirsin ondan sonra. Cuma hasta, cuma diye kuyruğumu tutmaya çalışırsın. Avcumu yalarsın o zaman. Sen göreceksin. Ey, ey. Ben var ya koskoca Arnavut Ali'nin torunuyum be ya. Böyle kuru yürültüye pabuç bırakır mıyım? Yemezler. Kimden korkacağım lan ben? ben? Ama yani bir tane bedava verirsen olur tabii ki. Bedava yapıyorum. Hayatım <laughs> bak be. Adım çıkmış dokuza, inmez sekize. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Benim bu sahte altına hemen hiç değilse bir elli liraya dönüştürmem lazım baksana. Keklik avına çıkmışım gibi elim beledi bile dalga geçiyorlar be. Aaa. İkinci şans manavı. Hey, i̇yi kalpli Üzeyir arkadaşım benim. Olursa bu olur. Başkası da yalan olur bence. Üzeyir hayırlı işler. Sağ olasın. Üzeyir şuradan bana böyle güzel bir poşet yap. organinden olsun, orijinalinden olsun. Böyle olgun dolgun böyle doldur bir iki poşet. Hadi bakalım. Vallahi Cumacığım e, poşet meyve yapabilmek için... ...önce kağıt bir alete ihtiyaç var. Anlatabilir miyim? Canlı diyorlar ona. O canlıyı getirirsen ben sana poşetin takdim ederim yani. Aman aramızda paranın lafı mı olur be Yavzi? Nasıl konuşuyorsun sen? Sen bana mısın, banker misin bakalım? Sana meyve isteyeni hemen meyveyi doldurup vereceksin. Para mara ne oluyor böyle sürekli para koyuyor. Bu nasıl bir esnaflık ama bakalım? Cuma, boş defterin arşu ala olmuş durumda yani. Anlatabiliyor muyum? Ben oradan birazcık bir miktar para almadan sana herhangi bir şekilde meyve sebze veremem yani. Öyle söyleyeyim sana. Bak aramızda paranın lafı olmaz diyorum. Hala cak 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 konuşuyorsun. <laughs> sana para vermeyeceğim. Ben ödemeyi ...altın olarak yapacağım. <laughs> <laughs> Söz, lan o. Ne, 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 ne saat olur mu ya? Ne saat Bak şimdi kalbimi kırdın. Yemin ederim şu kırılan kalbimin mimarı olamazsın. Ben bunu var ya doğacak yeğenim için almıştım. Dokuz aydır da bekletiyordum ama... Ama? Ama... Ama bebecik doğumda vefat etti be. Allah kız kardeşim, nasıl perişan. Biz nasıl perişan, elimiz döküldük mahvolduk yani. Şimdi bunu baktıkça böyle bu bebeciği hatırlıyorum. Ben bunu kuyumcuya götürsem olmaz. Evde saklasam hiç olmaz. Ben en yakın arkadaşlarımdan birine vereyim de böyle oh, onunla beraber gitsin diye düşündüm ben Ya tamam, tamam, tamam Cuma Kalsın sen de o, tamam mı? Ee, onun cebine koysan gerek yok paraya falan fakire fukaraya dağıtırsın. Ben halledeceğim o işi. Yok olmaz olmaz. illa ki onu sen alacaksın. Yani benim gözümün önünden gitsin. Hep o bebeciyi hatırlıyorum ben. Al onu sen. Al bunu benim borcumdan düşersin. Artanımda nakit olarak verirsin bana artık. Ne lazım sana? Vallahi ne lazım olacak bu, bugün işte taziye ziyareti ...çünkü bütün akrabalar benim eve akın ediyorlar. Sen oradan da olur bak bir şeyler poşetler bir yiyecek sebzedir meyvedir, meyvedir hadi bakalım. Koyarım ben. Sen git hadi taziye evine git sana tut sen. Yok yok eve kadar getirme sana o kadar zulüm olmasın valla olmaz. Ya git kardeşim ya. Seni gördükçe bir için bir hoş oluyor. Lütfen gitsen ya. Sen var ya bu mahallede bir tanesin yemin ederim. O iyi kalbinle bu mahallede parlayan bir yıldız gibisin. Bir tek sen varsın kardeşim benim. <gülüyor> kardeşim. <gülüyor> <Başım> olsun. <laughs> sağ olsun kendini bu kadar yıpratma. Biz de alışıyoruz yavaş yavaş be ya. Çok iyi bir adamsın sen. Çok iyi bir adam. ki varsın, iyi ki, iyi ki sen varsın. Yoksa ben bunu nasıl oradan indirecektim <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.